Acıyor mu?
Biraz.
Tamam. Şimdi şöyle bu önden de çekelim. Çok şey yağlanmış.
Hı hı.
Tamam. Evet, şimdi biraz da şu yanlardaki dikişlerini keselim. Evet, bir haftalık bir burun. Şimdi şişliğin epey bir düzelmiş aslında da tabii bir hafta sonra daha da iyi olur. Şöyle aynayla bak istersen burnuna. Bu bir haftalık için iyi, fazla şiş değil aslında. Bir hafta tabii üç ay sonra daha iyi olur da hani bir hafta için iyi.
Evet, çok güzel görünüyor.
Güzel, evet, kısaldı, artık yüzüne uygun bir burun oldu, doğal da oldu değil mi?
Kemer gitmiş. Çok iyi bir şekilde.
Tabii tabii. İyi, memnunsun değil mi?
Evet, çok hoş duruyor.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Genel anlamda iyiyiz yani.
Heh. Acıyor mu böyle?
Yok.
Heh, çok güzel. İyi, çok doğal duracak. Bakalım şöyle arkaya yaslan.
Bu tarafa da. Bunlar dikişlerin saçaklarını kesiyorum. Biraz sivilcelenme olmuş. O yüzden havasız kaldığı için şöyle yapacaksın. Sık sık burayı nemli nemlendireceğiz. Sabunlayacağız güzelce ee, ve nemlendireceğiz. Oldu mu?
Oldu.
Çok güzel, evet. Doğal bir burun.